Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bakkala gidiyorum ekmek almaya. Klasik. Yine günlerden birindeyiz. En son karlar erimişti Bolu'da. Yollar falan önceden böyle değildi. <clears throat> Yollar full buz tutmuştu. Gördüğünüz gibi ağaçlar falan full böyle. Ama yollar tabii klasik temiz. Çünkü aman aman bir kar yağmadı. Gece hafif bir kar yağdı. Abi bakkal çok uzak değil. Evden beş dakika mesafe uzakta. Hızlı hızlı yetişmem lazım. Gördüğünüz gibi abi ağaçlar falan full böyle beyaz. Allah lan. Köşeden kar küreme aracı geliyor, dur. Üzerimi full kar yapar bu. Aga var ya, çekilmesem. Bakın abi. Adam valla. Adam yolları temizliyor ama vallahi içimizden geçecek, geçer de. Son anda gördüm, karşıdan karşıya geçeyim şöyle. Allah sıkıntı. Üzerimize full pis pis karlar atardı. Karşıya geçtim şimdi şuradan. Devam edelim, az kaldı. Bu arada kanalımı takip etmeyi unutmayın. Valorant videoları falan kesit kesit atıyorum. Oo, burası bayağı bir derinmiş. Şöyle ayağım batıyor içeri. Tabi daha önceden dize kadar kar vardı ama şimdi o kadar yok. Neyse ben dediğime getireyim. Valorant videoları falan çekeceğim. Takip etmeyi unutmayın. Ee, abone olmayı da unutmayın. Yani Valorant'ta ne çekeceğim diye konuşacak olursak klasik şöyle. Ya ben bronz oyuncusuyum. Bronzda işte yani max çıkabildiğim elo yani. Daha önce tabii ciddi ciddi denemedim ama şu ana kadar bronza kadar çıkabildim. Her neyse. Bronzda klasik bir Cypher oyuncusuyum. Ama yani bronzlardan daha iyi Cypher biliyorum diye düşünebiliriz. Pusuyorum genelde. Hani korkaklıktan değil. Yani enayi gibi gidip bir versus bir atıp ölmektense pusuyorum. bir ve biri kazanıyorum. Yani pusarak da kazansam sonuçta round'u kazandırıyorum. Şimdi bu mevzu tabi bronz elo'da, demir elo'da çok e, ele alınan bir şey. E, adam geliyor diyor ki kardeş niye pusuyorsun, anca pusarak alıyorsun. Pusma artık, bilmem ne yaptığımın çocuğu falan da filan da.
Ya birader, adam pusuyor. Sen de pusuya karşılık vereceksin. Ne öyle pusuyor falan. Profesyonel arenada profesyonel bir oyuncu pusarak kill aldığında adamlar diyor mu? Korkan bilmem ne çocuğu, geldin pusarak kill aldın, işte pusarak şampiyon oldun falan filan. Adam akıllılık ediyor. Pusuyor, killini çıkartıyor, round'u kazandırıyor. Şimdi <laughs> bronzda da tabii çıldırıyor adamlar. Ha bir de şey mevzusu var. Odin mevzusu var. Ya abi niye Odin çekince tilt alıyorsun ki sen? Adam çekmiş Odin'i. Odin bir kere kafaya tek atmıyor. İki, tamam mermisi çok alabilir ve güçlü de bir silah. Ama o adam Odin çekiyorsa hani sen de çek, buna diyebileceğin bir şey yok. Orada bakkala yaklaştım. Yani pusmakla şu Odin mevzusunu artık bırakın abi. Siz oyunuza bakın. Odin çekiyor diye adama sövme. Sen de Odin çek o zaman. Yani boş yapma. Ee, yani kısaca bu şekilde abi. Bir tık iç dökmüş olabiliriz. Bu arada profesyonel arenalarda da adamlar Odin kullanıyor bu arada. Çok sık olmasa da kullanılıyor. Mesela adamı, mesela Cypher oyuncusu geliyor. Bu arada bakkala geldim neredeyse. Suyu hemen setup'ı hazırlıyor. Ondan sonra duvar arkasından tarıyor, adamları öldürüyor. Her neyse ben bakkaldan ekmeği alayım. Tekrar sohbete devam ederiz. Tamamdır, ekmekleri aldım. Şimdi eve doğru yolculuk yapıyoruz. Yani tekrardan eve doğru yürüyeceğiz. Şimdi en son nerede kalmıştık? Diyorduk ki Odin mevzusu, işte pusma mevzusu. Yani anlatacağımı anlattım ben. Zaten ha bir de şey olayları da var. İşte rekabet maçına girmişiz. Ee, rekabette bir tane adam troll yapıyor. Yani trollüyor bildiğin. Ama şey tarzında trollemiyor. İşte, işte adamı yakıyor. Phoenix alıp işte adamın üzerine atıyor falan, o tarz değil. Hani adam vurmuyor bilerekten veya işte karşı takımı ee, nasıl desem bizim bütün takımı ölmesini bekliyor falan. Mesela Sage almış kaldırmıyor. E, kaldırması gereken pozisyonda veya duvarı yanlış kuruyor bizim takıma falan. Tarzında troller, anladınız siz. Gelmiştir illa başınıza. Şimdi bir kere demir ve bronzda troll varsa Yani maçı kaybetmenizin sebebi o değil. Eğer sizin hedefiniz ee, şey yapmak değilse, e, rekabette <clears throat> elo kasıp işte elmas olma falan tarzında değilse bu sizin için geçerli değil yani. Eğer, eğer lig kasmak istiyorsanız yani o demirden bronzdan tek başına çıkarsın kardeşim. Bu kadar basit. İl takıma ihtiyacın yok. Anladın mı? Yani yok maçıma troll geliyor diye kaybediyorum. Yok işte takım kötü. Sürekli. Ben on altı yirmi vuruyorum ama takım bir şey yapamıyor diye maçı kaybediyorum. E, elo yükselemiyorum. Ya bu muhabbetler boş kardeş.